Herkese merhabalar. Yürekten sevgilerimi gönderiyor. Hepinizi özlem ve sevgiyle kucaklıyorum. Güzel kalplerinizden öpüyorum hepinizi. Bakalım bugün ilahi kaderde onunla evlilik var mı? Bir takipçimizin anket oylaması sonucu isteği menajerim oylamaları değerlendiriyor ve içlerinden seçiyor. Galiba zaman zaman da bu oylamaları yapacak, sizlere sunacak güzel, anlamlı, içerik olarak ele alabileceğimiz tüm başlıkları değerlendiriyoruz. Hadi bakalım evlenmek isteyenler, yuva kurmak isteyenler, aklınızdaki kişinin adını 3 defa sesli sesli derin mesajlar alarak söyleyin ve verin. Sonra ortamınız müsait değilse ne yapıyorsunuz? Sessiz sessiz içinizden söylüyorsunuz. Hemen içinizden niyetinizi ediyorsunuz. Şöyle derin nefesler alıp sakin sakin. Hızlı nefeslere gerek yok. Gerçekten bu insan sizinle evlenme niyetinde. Sadece siz onunla değil, bu insan da sizinle yuvasını kurmak istiyor. Hayatta çok yorulmuş. Böyle mello cello zıpır, yorucu ilişkiler yaşamak istemiyor. Ve ben bu insanın evlendiği zaman da size sadık olacağını görüyorum. Yani üçüncü kişiler arada olmayacak, sizi başkalarıyla aldatmayacak. Hem eşim olsun hem başka biriyle beraber olayım ayağında olmayacak. Yuvasına bağlı olacağının bilgilerini ben burada görüyorum. Gerçekten akıllıca bir karar aldığını düşünüyor sizinle beraber olurken. Gerçekten sizin ona bir mucize olduğunuzu düşünüyor ama evlilik var da evlilik yoluna giderken sizlerin de karşılıklı olarak bir takım ailesel engelleri, çevreyle ilgili engelleri aşmış olmanız gerekiyor. Bunları da aşacaksınız gibi geliyor bana buraya kadar. Yani diyor ki ben seni hem mantığımla hem kalbimle seviyorum. Duygularım çok derin, duygularım çok büyük. Duygularımın büyüklüğünden dolayı senle ilerlemek istiyorum. Seninle bağlarımı kuvvetlendirmek ve bu insan üreme organlarıyla ilgili bir sorun ya da bir probleminiz yoksa sizden çocuk sahibi olmak istiyor. Böyle bir arzusu var. Belki kiminiz orta yaşta bir araya geldiniz. Bazı haklarınızı kaybettiniz. Ama belki ufak tefek yardımlar gerekiyor. Gençler de izliyor orta yaşta. Her yaşa uyan bir açılım bu sonuçta. Wow. Wow. Bir telafi kartı seçmeme gerek var mı? Çok güzel gitti buraya kadar. Uğraş verecek diyor.
Çok ilginç ya bu açılımlar. Yani gerçekten bu insan evliliğe hazır. Siz de bunu istiyorsunuz. Ve gerçekten birileri bu evliliğin olmaması için biraz kötü enerjilere de başvurabilir. Ama siz bunları aşacaksınız. Çünkü kaderinizde gerçekten size bir fırsat verilmiş. Bazen fırsatlar kapınızı çalar. O fırsatlar kapıyı çaldıkça siz o fırsatlara o kapıyı açmazsınız. Kapıyı kapatırsınız ve o sonra da dersiniz ki yenik düşüyorum, kayıplar veriyorum, hiçbir şey elde edemiyorum. Ama oysa fırsatların en büyüğü önünüze geliyor. Siz atmanız gereken adımı atmıyorsunuz. Vermeniz gereken mücadeleyi vermiyorsunuz. Kendinize hak ettiğiniz değeri verin diyorum. Burada bir evlilik gözüküyor. Sevgiler.